Değerli seyirciler, Business Channel Türk TV stüdyolarına ve yeni bir iş, yeni bir kariyer programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok değerli omurgalı gazeteci, Mert gazeteci Mehmet Mert Bey konuğumuz. Kendisi İstanbul Gazeteciler Derneği Başkanı ve şu anda sıcağı sıcağına Gazetem İstanbul'un da Yönetim Kurulu Başkanı. Evet, Mehmet Bey, hoş geldin.
Çok teşekkürler Ekrem Hocam. Sizin nezdinizde bütün Business TV izleyenlerine selamlarımızı, sevgilerimi gönderiyorum. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, var olun. Değerli seyirciler, bugün çok önemli bir haberden bahsedeceğim. Kendisi, Mehmet Bey'in kendisi CHP kurultayına katılacak, Adalet Kurultayı'na. Ondan bahseder misiniz? Yani sizi niye davet ettiler? Orada ne gibi mesajlar verilecek? Halk elbette iktidar kadar muhalefetin de faaliyetlerini merak ediyor. Çünkü iktidar ve muhalefet görevlerini ve vazifelerini yerine getirirse gazeteciler de, biz medya çalışanları da görevimizi yerine getirirsek ülkemiz, hedefimiz zaten uygar medeniyetler seviyesine ulaşıp Atatürk'ümüzün de dediği gibi hatta dünyaya önderlik edebilmek.
Evet efendim, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle gazetemiz günlüktür. Sıcağı sıcağına dediğiniz herhalde sabahın ilk saatlerinde gazetemizi okuduğunuza söylemek istediniz. Sağ olun, var olun. Şimdi efendim, tabii biz İstanbul Yerel Gazeteciler Derneği yönetimi olarak bütün İstanbul'da örgütlenen bir sivil toplum örgütüyüz. Sivil toplum kuruluşu olduğunuz için zaman zaman her siyasi görüşten, her partiden bize davetler, teklifler gelir. Biz de yönetim olarak, ben başkan olarak, üyelerimiz olarak elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışıyoruz. İşte geçtiğimiz yıllarda Ulaştırma Bakanlığı'na benzer sunumlarımız oldu. Çalışma Bakanlığı'na oldu. Başbakanlığa Ankara'ya kadar gittik, sunumlarımız oldu. Yerel gazeteciliğin mesleki değerleri, işte karşılaştığı sorunlar, yapılması gerekenler, yönetmelik eksiklikleri falan. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi bir adalet kurultayı yapıyor. Adalet yürüyüşünden sonra o bütün Türkiye'nin bildiği bu 5 gün boyunca Çanakkale Gelibolu'da bir adalet kurultayında 8 başlıkta işte hukukta adalet, eğitimde adalet, işte ekonomide adalet, çevrede adalet falan. Bizde medyada adalet bölümünde bize de bir zaman ayırmışlar. Gideceğiz orada dilimiz döndüğünce o kurultayda, bütün Türkiye'nin gözü olan bir kurultayda her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi ev sahibi olsa da oraya aslında bütün siyasi kuruluşlar, örgütler, kişilikler, karakterler destek veriyor. Medyanın da büyük destek vereceğini düşünüyorum. Orada dilimiz döndüğünce Medyadaki hukuksuzluklar, adaletsizlikler, medya siyaset ilişkileri, medya iş adamı ilişkileri, medyanın günümüzdeki durumu, işte karşılaştığı sorunlar bahsetmeye çalışacağız. Aslında bugün burada bu konuya girersem zannediyorum bütün programı bununla doldurabiliriz. İsterseniz ilerleyen sorularınız içerisinde gerek görülürse bu anlamda açıklamalarım olur bu konuda.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin Adalet Kurultayı'nda mesela en çok merak ettiğim medyadaki ne gibi hukuksuzluklar veya adaletsizlikler oluyor da siz o konuda bir bilirkişi sıfatıyla veya bir sivil toplum örgütünü aynı zamanda kendi gazetenizi ve tüm medyayı temsilen davet edildiniz. Hani belki bizim gözümüzden kaçıyordur bu hukuksuzluklar. Belki halkın gözünden kaçıyordur. Halkımızın ve toplumsal, bugün burada ilk defa kullanacağım bu tabiri, toplumsal içgörümüz artsın biraz.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hukuku insanlar koyarlar. Daha 1881 yılında basın hukuku ilk Fransa'da gündeme gelmiş 29 Temmuz 1881'de ve ilk defa basın orada, basında ifade özgürlüğü gündeme gelmiş, düşünce özgürlüğü, basının hür olması, hür basına destek verilmesi gündeme gelmiş ve günümüze kadar bu bir şekilde zaman zaman bir takım engellemelere maruz kalsa da hala hep diyoruz ki basın hür olmalıdır.
Evet.
Gazetecilik suç değildir. İşte ifade özgürlüğünde şeffaf olmalıyız. Evrensel normlara saygı göstermeliyiz falan. Bunlar aslında tamamen çoğu zaman ne yazık ki ifadelerde kalıyor.
Doğru.
Bunun günümüz iktidarıyla da alakası yok aslında. Baktığınızda Kurtuluş Savaşı öncesi Osmanlı basında sansür uygulamış. Sarıkamış'ta 90 bin askerin ölümü İstanbul Saray'dan 40 sene gizlenmiş. 40 sene iddia ediyorum. Sarıkamış dramını ilk kez Türkiye halkı, Türk insanı, Türkiye Cumhuriyeti 1914'te yaşanan bir olayı 30 yıl, 35 yıl sonra öğrendi. Bu bir sansür. Bu o gün olsaydı belki başka türlü daha başka dramlar yaşanmayacaktı. Günümüzde de her gelen iktidar ilk önce basında özgürlüğün, ifade özgürlüğünün, işte doğruları, gerçekleri yazanların önünü kesme yoluna yelteniyor. Neden? Gerçekleri duymak kimsenin hoşuna gitmiyor. Hele hele sizin elinizde Başbakanlık gibi, Cumhurbaşkanlığı gibi inanılmaz bir güç varsa, ya ben şimdi aklıma geldi, yani Kenan Evren Cumhurbaşkanı olduğu bir gün neyi yasakladı biliyor musunuz? Siz bilmiyorum, belki söyleyince hatırlayacaksınız.
O zaman Seyyal Taner'in bir şarkısı vardı. Naciye sahnede, Naciye, Naciye. Naciye rahmetli Evren'in eşi ölmüştü ve o şarkıyı yasakladı ya. Böyle bir şey var mı?
Sizce amacı ne?
Yani şimdi bir saniye.
Niye yasaklıyor ki?
Yani bu yasak böyle bu elinde güç bulunduran insanlar galiba kendilerinde yasaklamayı hak biliyorlar. Ben güçlüyüm, iktidarım, devletim, devletin başındayım. Ben ne dersem Ekrem Hoca onu konuşmak zorunda. Ben ne dersem Mehmet Mert onu konuşmak zorunda. Benim düşünceme, yapıma, kişiliğime aykırı konuşamaz, yazamaz, çizemez. Bugünkü medyanın en büyük sorunu şu. Medya diye bir şey yok Türkiye Cumhuriyeti'nde ne yazık ki. Var olan gazetelerde, televizyonlarda istisnalar kaideyi bozmaz. Birkaç istisna vardır. Gazeteciler çalışmıyor. Televizyoncular program yapmıyor. Bu işe emeğini veren, eğitimini alan, birikimini yapan insanlar işini yapamıyor. Kim yapıyor? Sistem kimi istiyorsa, kimi benimsiyorsa şak o adam geliyor en çok izlenen televizyon kanalının başına, televizyon kanalında program yapıyor. En çok okunan gazetede yazı yazıyor. Bizim gibi veya işte kendimi hani benzetmek gibi olmasın, bu işin eğitimini alan, birikimini alan, hayatını bu işe, gazeteciliğe, etik değerlere, şeffaflığa, ifade özgürlüğüne adayan insanlara söz hakkı verilmiyor. Şimdi bazıları diyor ki efendim sen ne yazdın da biz engelledik. Evet, ben yazdığımı engelleyemiyorsun çoğu zaman çünkü bir gazetem var. Ama gazetem kendi imkanlarımla ne yapabilirim ki? 3000, 5000 satabiliyorum. Oysa devlet imkanlarıyla yayınlanan gazeteler ve televizyonlar TRT kurumu başta olmak üzere bir takım insanların elinde. Mesela beni siz sağ olun davet ediyorsunuz. TRT davet etsin, bunları konuşayım bakayım.
Doğru.
Bugünkü iktidarda söylemiyorum. ANAP'ta da böyleydi. DYP'de de böyleydi. MHP'nin etkili olduğu alanda da böyleydi. Belki yarın Cumhuriyet Halk Partisi başa gelse onda da aynı olacak. Kimse kusura bakmasın. Şimdi CHP'liler der ki efendim kurultaya gideceksin, bizi eleştiremez. Ya senin CHP'li belediye başkanların yapıyor aynı şeyi. Elinde gücü ve iktidarı varsa özgür, demokrat, gerçekleri yazan medyaya hoşgörülü davranmıyor. Kimse kusura bakmasın. Elinden gelirse onu boğmaya çalışıyor. Kanallarını kesmeye çalışıyor. Reklamlarını kesmeye çalışıyor.
Peki güç sahipleri neden medyayı veya yandaş gazeteci ediniyor veya medyada yazılanlardan niye korkuyor?
Neden ediniyor biliyor musunuz <laughs> Sayın Hocam? Çünkü insanlarımız, hepimiz insani özellikler taşıyoruz. Egoistiz. Kendimizi seviyoruz. Kendimizi büyük görüyoruz, ilah görüyoruz. En akıllı biziz, en yakışıklı biziz, en güzel biziz, en güzel futbolu biz oynarız, en güzel şarkıyı biz söyleriz.
Hani şey var ya, MFÖ'nün bir şarkısı geldi aklıma. Sen neymişsin be abi?
Ve abi.
Bizim hepimiz bir abiyiz. Bir ablayız. Kendimizi abi abla görüyoruz ve bize ya bu olağanüstü bir durum, keşke bunu yaşamış olsak. Hani eleştiriyi hoşgörüyle karşılasak, bize söylenen yanlışları doğal karşılasak, benimsesek. Çünkü insanız, insan yanlış yapar.
Peki sizi mesela bu gazetenizi alıp,
Bu yanlışların söylenilmesi bu insanların hoşuna gitmiyor.
peki mesela değerli seyirciler, yani ben gazetem İstanbul'daki bir takım şeyleri mesela yapıcı eleştireyim isterseniz örnek olarak. Yani nedir? Haberleri dolu bir gazete olması mesela çok güzel. Bununla beraber köşe yazarlarını daha da öne çıkarmanız lazım. Belki her gün bir köşe yazarını çıkarsanız göze, öne çıkarsanız, şu anda 3 tane köşe yazarı öne çıkarılmış. Bence belki gündemden dolayı böyle yapmışsınızdır. Bir köşe yazarı daha öne çıkartılırsa daha göze iyi gelir ve daha rahat okunur. Bununla birlikte her kesimden, her kesimin sesi soluğu olduğunuz için, her yerde yapılan şeyi yapıcı eleştirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şimdi böyle konuşunca siz rahatsız oldunuz mu?
<laughs> Siz anladım, siz beni test etmeye çalışıyorsunuz programda. Hocam benim, niye rahatsız olayım? Şimdi eleştiri geldiği zaman birincisi şuna bakarım ben.
Evet.
Mesleki bilgi birikimine, gazetecilik deneyimine okursa beni her gün okuyor mu?
Tamam.
Bakın ben hani okurlarımız, ayakkabı boyacısı da okurum var benim.
Tamam.
Cumhurbaşkanı da bizi okuyor, başbakan da okuyor, belediye başkanları, profesör sizin gibi eğitimli, deneyimli, ufku açık insanlar da bizi okuyor. Her okurun kendine göre bir eleştirisel hakkı var. Ayakkabı boyacısı der ki efendim hiç ayakkabıcılara haber yapmıyorsun. Haklı mı?
Kesinlikle der ve haklı.
Haklı. Profesör der eğitime önem vermiyor. Siz diyorsunuz köşeye. Haklı mısınız? Evet haklısınız.
Tamam.
Zaten biz insan olarak bırakın gazeteciliği, televizyonculuğu, siyaseti. Şu üç cümleyi kolay kullanmayı başarabilsek, bir, affedersiniz demeyi.
Hangi üç cümle bu? Evet, doğru.
İki, sen de haklısın demeyi. Üç, özür dilemeyi.
Tamam.
Yani bugün bize benzemeyen, bizim gibi düşünmeyen milyarlarca insan yaşıyor bu evrende.
Doğru. Ve bizim gibi düşünmek zorunda değiller.
Şimdi zorunda değil. Eğer o adamın eleştiri hakkı varsa, onu kullanıyorsa, biz hayır efendim sen yanlış düşünüyorsun, böyle konuşamazsın demek yerine Sen de haklısın. Affedersin. Bu söylediğini dikkate almaya çalışacağım. Bunu bundan sonraki hayatımda, bundan sonraki işte gazetemi hazırlarken gündemime getirmeye çalışacağım. Düşünmeye çalışacağım. Bitti. Zaten bunu başarabilsek.
O kadar.
Şimdi insanlara eleştiri söylediğiniz zaman bir kurşun gibi, ok gibi geliyor.
Tabii. Çünkü yıkıcı eleştiriyorlar.
Oysa ki eleştiri belki kelime anlamıyla hani eleştiri kelimesini çok doğru algılayamadığımız için eleştiri bir anlamda aslında diyorsunuz ki sen tükenmez kalem kullanıyorsun, seni eleştiriyorum, lütfen kurşun kalem kullan. Neden? Kurşun kalem daha çevrecidir, daha temizdir, daha şeffaftır atıyorum falan filan. Yani bunu hayır efendim kurşun kalemle demek yerine haklısın. Ha kullanıp kullanmama hakkı bende saklı.
Tabii, tabii.
Ama o adam söyledi diye biz hocam biz insanları maalesef ne yazık ki siz de çok iyi biliyorsunuz, dalınız bu.
Tabii.
Dinlediğimiz zaman, bize bir sorulduğu zaman onu anlamak için dinlemiyoruz. Cevap vermek için dinliyoruz.
Bravo. Bravo.
Siz bana soru sordunuz. <clears throat> Omurgalı gazetecilik.
Peki nedir bu omurgalı gazetecilik ve yandaş gazetecilik?
Cevap vermek için dinlemediğim için bir cevap hakkımı kullanmıyorum diyecektim. Şaka yapıyorum. Şimdi omurga zaten tabiri üzerinde omurga. Canlıları dik tutan en büyük özellik.
Bravo.
Şimdi sürüngen hayvanlar vardır. Omurgasız oldukları için sürünüyorlar. Bir rivayete göre gerçi yılan efendim dikmiş, bir suç işlemiş, Allah onu süründürmüş falan filan, bunlar var. Yani bunları da doğal karşılamak lazım. Rivayettir, hikayedir, söylentidir ama omurga tabir itibariyle düz.
Tabii.
Benim omurgalarım hani mecazi anlamda kullanıyorum.
Evet. Evet.
Omurgasız gazetecilik her şeye, her vaade eğilen, her gücün karşısında eğilen, herkesin elini öpmeye çalışan, bir takım imkanlar sunulduğu zaman dikliğinden, duruşundan, görüşünden ödün veren.
Hı.
Omurgasızlık bu. Omurgalılıkta hiçbir vaat karşısında, hiçbir güç karşısında, hiçbir etki karşısında eğilmeyen, görüşünden ödün vermeyen, düşüncelerinden ödün vermeyen, insanların gerçekleri, hakikati öğrenmesinden ödün vermeyen gazeteciler. Bunu sadece omurgacı gazetecilik diye de ayırmayı doğru bulmuyorum ben. Omurgalı, omurgasız insan olarak konuşma.
Bravo.
Şimdi sanatın da omurgasızları var, siyasetin omurgasızları var, sporun omurgasızları var. İşte para karşısında, işte şike karşısında eğilen gazeteci, kaleciler var, golcüler var, hakemler var.
Niye gazeteci
Peki omurgalı insan olursak veya omurgalı gazeteci olursak, bir insan olarak, bir gazeteci olarak, bir meslek grubu olarak ne başımıza gelir?
omurgalı insan olursa bir kere bu bizlere tanınan kısa süre zarfında insan olarak bahsedilmeyi başarırsınız. Arkanızda iz bırakırsınız, duruş bırakırsınız.
Bravo.
Şimdi şu kalemin dik duruşuyla yatay duruşu aynı şey mi?
Aynı değil.
Bu daha uzun süre kendinden bahsettirir.
Bravo.
Daha uzak yerlerden gözükür. Daha gösteriş itibariyle de daha bir hoştur, etiktir, naziktir. Şu ise yıkılmışlıktır, yok olmuşluktur, silinmişliktir.
Doğru.
Omurga sanatta da, sporda da, gazetecilikte de, siyasette de aslında budur. Yeryüzünde bugün yaşayan milyonlarca siyasetçi var ama insanlar ikiye ayrılır. Dik duranlar, harbi olanlar, yürekli olanlar, bir de gücün karşısında eğilenler.
Tamam.
Yani nasıl olabilir ki? Bundan daha güzel ne olabilir? Bugün günümüzde görüyoruz. Adına park, bahçe ismi veriliyor. Hemen bir omurgasız iş yapılınca şırak diye elinden alınıyor, isim değiştiriliyor.
Tamam, doğru.
Adına isim verilen duruş sahibi bir insanın elinden onu almak mümkün mü? Bugün geçtiğimiz günlerde Beşiktaş Spor Kulübü eski başkanı Süleyman Seba'nın ölüm yıl dönümüydü veya doğum yıl dönümü. Önemli değil ki o adamın ölüm yıl dönümü, doğum yıl dönümü. Akılları her geldiğinde her insanın zihninde güzel bir ifade oluşuyor. Dik duruş oluşuyor. Samimiyet oluşuyor, güzellik oluşuyor. Oysa bugün bakıyorsunuz bazı spor kulübü yöneticilerine gücün karşısında, paranın karşısında eğilip gidiyorlar ve yok oluyorlar. Bu adamları 30 sene sonra kimse hatırlamayacak.
Tamam. Veya tarih bahsetse de kötü duruşlarıyla, sürüngen duruşlarıyla bahsedilir.
Efendim kötüleri kimse bahsetmez. Kötülerden kimse bahsetmez. Kötüler sadece o kötülük yaptığı zaman diliminde bahsedilir, unutulur gider.
Anlıyorum.
İyiler bahsedilir. Tıpkı şunun gibi.
Anlıyorum.
Duruşlar, diklikler, güzellikler kalır.
Bravo. Yani eziyet görse de veya haksızlığa uğrasa da o dik duruşlarıyla hatırlanırlar. Mesela Gandhi gibi, değil mi? Büyük şahsiyetler. Yani işte Kılıçdaroğlu beyefendinin adalet yürüyüşü gibi dik duruşlar veya herhangi bir siyasetçinin, politikacının veya gazetecinin vakti saati geldiğinde dik duruşu.
Efendim, bakın ben size soru sorsam, bana bu dünyadan göçüp giden 5 tane dik duruş sahibi gazeteci sayın desem eminim ki bir an bir çırpıda 100 tane sayarsınız.
Evet.
Oysa satılmış bana bir tane gazeteci sayın desem aklınıza gelmez, doğru mu?
Gelmedi, evet, doğru.
Gelmez. Siyasette de, sanatta da budur. Nazım Hikmet denilen bir adam vardır.
Doğru.
Adam atılmış, kakılmış, dövülmüş, zindana atılmış, sürülmüş, ülkesinden, vatandaşlıktan çıkarılmış ama duruşundan bir şeye bir ödün vermemiş. Aç kalmış, susuz kalmış, sürgüne gitmiş, zindanlarda çürümüş. Ne görüşünden ne duruşundan ödün vermemiş. Bugün Nazım Hikmet, dünyanın saygı duyduğu bir şair.
Doğru.
Toplasanız 5 tane kitabı yoktur. Ama dik duruş sayesinde. Bir başka şair söyleyin ki bana 3 kitabıyla ödül alan, işte saygınlığı olan, sanatta da böyledir, sporda da böyledir. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü vardır gazetecilerle ilgili. Gazeteciler gördüklerini, duyduklarını samimiyetle yazmalılar, söylemeliler der. Ne kadar güzel bir söz.
Ne kadar harika.
Şimdi ben bu mesleği yaparken herkesin hakkını korumak zorundayım. Ekrem Bey benim arkadaşım, kardeşim, dostum ama yanlış yaptı.
Tamam.
Söylemiyor. Olmaz efendim. Ekrem Bey bunun yanlış olduğunu biliyorsa yapmasaydı.
Tamam.
Yapıyorsa gereken bunun cevabını almak zorunda.
Tabii. Doğru.
Cezasını çekmek zorunda. Şimdi samimiyet dediğin denilen şey, hakikat denilen şey o kadar güzel bir kelime ki. Hakikat nedir? Var olan, somut, gözüken, yaşanan. Oysa bugün maalesef bu bizim gazetelerimizin %90'ının içi yalanla, dolanla, palavrayla, abartıyla dolu. Televizyonlarda, ben size soruyorum, televizyonlara her akşam belli isimler geliyor sabahlara kadar mıy mıy mıy. Ne konuşuyorsun sen kardeşim ya? Herkes aynı dili kullanıyor. Gerçeklerden bahseden çok az insan var. Ve gerçekleri söylemeye başladınız mı ilk iş sizin o yayınınızın sona ermesi.
Doğru.
Yani kimse kralın çıplak olduğunu söylemeye kalkmıyor. Kalktığı an anında gücün karşısında yok olup gidiyorsunuz.
Tabii, doğru. Gücün karşısında zaten yandaş olursa zaten yok oluyor. Ama dik durursa işte kişilerin samimi bir dille, hakikati yapıcı bir dille söylediğinde aslında toprak değil tarih olmaları gerekiyor. Gönüllerde tarih oluyorlar. Ama düzen içinde geçici olarak toprak olmuş veya yok olmuş, sesi kısılmış gibi gözüküyorlar. Halbuki o işte blogunda, Twitter'ında veya gazetesinde, yerel gazete bile olsa etrafında söylemeye devam ediyor. Zindanda da olsa devam ediyor. Her sesi kesilse de devam ediyor.
Efendim, affedersiniz, şimdi ben de size seyircilerinizin önünde hem eleştiri hakkımı kullanıyorum hem sitem ediyorum.
Tabii.
Ne demek yerel bile olsa? Bile ne ya?
Değil mi?
Bile. Yani yerel bile. Sevgili seyirciler, bakın sizi, Sayın Hocamı size havale ediyorum. Yerel bile. Zaten biz bunu da değiştirmeliyiz. Yerel bile ne ya? Bile demek hani yerel ama şimdi bakın, gazetecilik gazeteciliktir. Bunun yerel ulusalı yoktur. Bir. İki. Bütün haberler haberdir.
Doğru aslında.
Bütün programlar programdır.
Doğru.
Bütün olaylar olaydır. Yani siz olayları yerel olay, yerel haber, yerel program diye ayırmaya kalktığınızda zaten işin içinden çıkamayız. Bugün dünyada gelişmiş ülkelerde yerel gazetecilik tabiri yoktur. Gazetecilik.
Peki bizde niye var acaba?
Bitti. Özür, şimdi söyleyeceğim bunu belki anımsarsam kurultayda da söyleyeyim, iyi aklıma geldi.
İyi oldu yani çünkü biz halkın içinden biri olarak sordum.
Şimdi bakın, şimdi adına biz yerel gazetecilik diyoruz Türkiye'de. Yerel gazeteciliğin tanımı yok. Mevzuatı yok. Beyannamesi yok. Efendim yönetmeliği yok. İnanın bana ya. Yani Türkiye'de yerel gazetecilik diye bir şey var ama kalktığınız zaman Hürriyet gazetesi de yazsa aynı şeyle yargılanıyor. Ben de yazsam. Hani ben yereldim? Yeri geldiğinde bana yerel damgası vuruluyor. Sizin programınızda olduğu gibi veya bize veya benim gibi bu işi yapanlara atıyorum
Tabii. Tabii, tabii. Yani bizde mesela kasten değil, dil anlayışı veya buyurun.
Cumhurbaşkanına hakaret. Türk Ceza Kanunu'nda 1 yıldan 4 yıla kadar hapis cezası vardır. Bu hakaretin varsa bir adam işlemişse. Fakat sıradan bir insan hakareti kapalı bir yerde işlemişse Kamuya açık alanda işleyen insanlar 1/6 oranında daha fazla hüküm giyerler. Medyada işlemişse 1/4 oranında daha fazla işlerler.
Tamam.
Hukuk bana şunu demiyor. Efendim sen yerel gazetede işledin. İşte aynı suçu Hürriyet'te işleyen 5 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Sen Gazete İstanbul'da işledin, sana 3 ay. Öyle bir şey demiyor ki, bana da aynı cezayı veriyor. O zaman nerede kaldı bunun yereli?
Değil mi? Doğru.
Para dağıtımında efendim Hürriyet'e, özür dilerim Hürriyet ailesinden, okurlarından en çok akla gelen isim olduğu için TRT ve Hürriyet'i verdim.
Hı hı. Tamam. Ya, yani ulusal yayın yaptıkları için.
Bağışla, ulusal yayın yapan gazeteye efendim devletten 1 trilyon yardım desteği ama sen yerelsin, sana 1000 lira yeter. Dünyada gelişmiş ülkelerde devlet medyayı karşılıksız destekler. Ama hangi medyayı? İşini hakkıyla yapan medyayı. Bugün günümüzde Türkiye'de işini hakkıyla yapan medya yok ki. Hele hele bu sosyal medya çıktı. Adamın bir Twitter'da 3 milyon takipçisi var. Bir tweet atıyor. Benden daha çok okunuyor. <laughs> Nerede kaldı bizim gazeteciliğimiz? Türkiye'de 3 milyon satan gazete yok ki.
Doğru. Doğru, yok.
Yani şey uzun hocam, bizim bu medya sorunlarını, medya hukuk, medya adaletini anlatmaya sizin
Dakikalar <laughs> yetmez, evet.
dakikalarınız yetmez.
Çok yara büyük.
Kurultayda da bize yetmeyecek.
Doğru.
Çok daha farklı ortamlarda anlatmak, dinlemek lazım. Yani üç cümleyle bunu izleyenler ne anlar diye bir şey hemen kurmaya çalışayım.
Tamam.
Öncelikle yaşadıkları yerlerde yerel medyaya kıymet versinler.
Doğru. Bravo.
Okusunlar, evlerine taşısınlar, destek versinler, abone olsunlar.
Tamam. Bravo.
Bakın Finlandiya'da bir evde, bir eve 3 tane yerel gazete giriyor. Belçika'da, Almanya'da, İsviçre'de her eve bir kere otomatikmen her eve ekmek alan, elektrik abonesi, su aboneliği, doğalgaz aboneliği yapan otomatikmen, orada yerel ayrımı yoktur. Gazete olduğu için gazete kullanmak zorundayım.
Doğrudur. Doğrudur. Doğrudur.
Gazeteye abone oluyor.
Evet.
Bizde geldiğimiz noktada İstanbul'da 20 milyon insan yaşıyor. Benim gazeteme 3000 kişi abone değil. Nasıl düzelecek bu işler? Gazeteciler güçlenecek, düzelecek ki toplum düzelsin. Siyaset düzelsin. Bir kentte medya özgür değilse, güçlü değilse, demokrat değilse, ifade özgürlüğüne saygı duyulmuyorsa o ülkede hiçbir şey özgür değildir, güçlü değildir, şeffaf değildir.
Peki. O zaman değerli seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik ama ben bu sohbetten, bu programdan şunu anladım. Yerel, ulusal diye ayırmadan var gücümüzle demokrat duran, paylaşımcı olan, omurgalı duran tüm gazete ve basın yayın organlarını desteklememiz, abone olmamız, yapıcı görüşlerimizi bildirmemiz gerekiyor. Gazetecilerimiz de ve medya çalışanları da hem omurgalı duruşlarıyla hem objektif yaklaşımlarıyla gerekirse vatandaşı yapıcı bir şekilde, az önce Mehmet Bey'in beni eleştirdiği gibi yapıcı birbirimizi eleştirerek günümüz aydın olur, hukuk ve adalet yolunda yürüyor oluruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, dostça kalın. Business Channel Türk TV stüdyolarında ve yeni bir iş, yeni bir kariyer programında kalın. Görüşmek üzere efendim.